Merhaba arkadaşlar. Göksel'in koleksiyonuna hoş geldiniz. Greenlight'ın Club V Dub yani Volkswagen serisi kutu açılışı yapacağız. Toplam 8 tane araba var. Burada iki seri var arkadaşlar. Seriler altılı yani 12 araba olması lazım ama eksiklerim var. Seri 13, buradan bir araba eksik. Burada da seri 12 var. Buradan da 3 tane araba eksik. Bence buradakiler serinin favori arabaları. Seri 12 ile başlayalım. 75 Volkswagen Golf MK1. Rengi çok güzeldi. Fosforlu turuncu. Kutuyu arkadan açtım. Bakın kutu tasarımı böyle. Burada arabaların sıralaması yok bu arada. Bunların kutusu böyle bu şekilde. Şurada Volkswagen'in logosu oluyor. Şurası şöyle şişik oluyor. Tasarımı gayet başarılı. Hemen parçalıyoruz. Arkadaşlar arabamız çok şeker ve çok minnak. 101 numaralı rally arabası Golf. Zaten rally deyince akla Golf geliyor. Arabanın içi yeşil. Arabanın motoru gri ama diğer detaylar da yeşil. Şurada da bir yazı var. Not Hill yazıyor sanırım. Arkasında Golf. Dikiz aynaları yok maalesef ki. Jantları sarımsı bir renk. Bilginiz olsun, gri veya beyaz değil. Araba çok güzel ya. Direksiyon solda. Farlar boya. Ön farlar da boya. Ama araba harika. 72 Volkswagen Type 2 Panel Van. Arabalara özgürlük. Bakın Indian Motorcycle yazılı. Arabanın üstü şöyle. Seyahate çıkacağınız zaman üstüne bavulları koyabilirsiniz. Önde bir lastik kapağı var. Farlar boya, dikiz aynaları var. Arabanın içi kahverengi. Arkadan baktığınızda bu şekilde. Arka farlar da boya. Arabanın kendisi bordo. Jant kapakları hem bordo hem beyaz. Yani başarılı. Alman grubunda sadece şu anlık Volkswagen üretiyor Greenlight. Keşke bir Audi, bir Porsche, bir BMW, Mercedes yapsa. Gerçi Porsche yaptı 1.43'lerde. Bu bir pickup. 76 Volkswagen Type 2 T2 bakın. Double cab pickup diyor.
Araba kum rengi mi desem, bej rengi mi desem, krem rengi mi desem kararsız kaldım. Bakın önünde şurada bir fabrikasyon hata var maalesef ki. Parlıyor ya, belki o yüzden göremiyorsunuz. Şuralarda boya hataları var. Yani alırken insan fark etmiyor. Farlar cam. Dikiz aynaları var. İki kapılı. Kasası bu şekilde. Arkadan bakınca bu şekilde. Yine farlar boya. Güzel bir pick-up ama arabada nazar var. Şurası yani sanki bir yerde kaza yapmış, ondan sonra gelip boyamışlar ama usta boyayamamış. Bir çırak boyamış da o yüzden bu hale gelmiş gibi görünüyor. Maalesef. Ama olsun. Yine de güzel. Takılmıyorum artık öyle boya hatalarına. Şimdi seri 13'e geldik. Klasik Volkswagen Beetle. Evet, araba yeşil renk. Airport Polis yazılı. Havalimanı polisi belli ki. Yani arabanın ön farlar böyle değişik ama boya. Arka farlar da boya. Cam değil. Üstünde bir çakar var. Şurada da herhalde siren bu. Arabanın içi bakın görünüyor böyle sarı renk. Jantları çok güzel. Kaput açılmıyor. Direksiyon solda. Altına bakınca bu şekilde. Kauçuk tekerlek. Evet, arabamız harikaydı. Seni de şöyle alalım. Yine aynı arabanın bu defa siyahı. Bakın bunu buradan böyle çekin çıkıyor zaten. Biraz yırtılabiliyor. Saklıyorum ben onları. Belki ileride bir afiş gibi, poster gibi bir şey yaparım. O yüzden onları saklıyorum. Bakın bunun çakarları dikkatimi çekti. Büyük, bayağı büyük. Yani araba küçük kalmış çakarların altında. Farlar sadece gri renk boyamışlar, bırakmışlar. Şurada Şerif logosu var. 006. 06 olsaydı Ankara diyecektim. Arkaya bakınca iki tane küçük far ve boyanmış. Arabanın içi gri, dikiz aynaları da var. Evet, bu şekildeydi. 76 Volkswagen Type 2 panel vanı açalım. Enteresan bir panel van. Okul otobüslerini anımsatıyor. Bakın ön farlar cam. Volkswagen logosu kocaman. Sarı ve turuncu renk geçişleri yapmışlar. Çizgiler yapmışlar. Şerit de diyebiliriz. Arka farlar da boya. Bakın şöyle basık duruyor. Şurası siyah. Kapalı yani. Arkadan içerisi görünüyor arka camdan. Şuradan da bakınca içerisi çok da net görünmese de.
Yine de görünüyor. Bakın direksiyon solda. Böyle şirin bir panel van. Altı da böyle. Evet, sıradaki yine Volkswagen Type 2 panel van. Şurada Brumos yazılı. Evet. Krem rengi model. Ön farlar hafif böyle sarımsı ama boya. Bakın şurada ince bir çizgi var. Motif işlemişler böyle. Arabanın üstünde bakın yine şöyle bir yani eşya koymalık, ufak tefek eşya veya valiz koyabiliyorsunuz. Bağlayabiliyorsunuz. Brumos Rising yazılı. Şurada da yine bir şeyler küçük yazılarla yazılmış ama okuyamıyorum. Jantları gri. Belli oluyor yani jant rengi. Yani bu şekilde herhangi bir açılır bir yeri yok. Kapıları da açılmıyor. Tatlı. Ve son arabayı açacağız. Hadi. Evet. Aha, motor düştü. Gel bakayım buraya. Seni mini mini minnak. Bakın şunda bir rampa gibi bir şey var. Gerçi bu motor koymalık da. Motor düşmesin diye. Bakın şu motorun herhalde ön tekerleğini buna dayıyorsunuz düşmemesi için. Çıkartalım. Evet, motor bisikletimiz bu şekilde. Tekerlekler dönmüyor. Yine Indian yazılı. Yani 1.64 ölçeğe uyumlu. Bakın şunun şöyle yapıyorsunuz. Şurada şöyle dursun. Hatta bunu sonra gelip kasaya koyabiliyorsunuz. Şimdi onu da göstereceğim. Arkasında bir çeki demiri var. Farlar boya. Ön farlar cam. Şurada bir Volkswagen logosu. Dikiz aynaları mevcut. Arabanın içi siyah. Şurası kum rengi gibi. Tam böyle beyaz değil. Jantları gri, parlak ve lastik çizgileri beyaz. Şerit yapmışlar. Alt üst metal. Ve bakın şurası perçin değil, vida. Bunu vidayla da sökebiliyorsunuz demektir. Şimdi şuraya şunu oturtturalım. Bakın. Şöyle oldu. Ve motoru üstüne koyalım. Bakın bir motor taşıyor. Şöyle. Çok da harika oldu be. America's First yazısı var şurada. Şurada yine Indian Motorcycle yazıyor. Vallahi güzel. Evet.
Tam 8 tane modeli açtık arkadaşlar. Club V Dub serisi bence çok güzel. Alman serisinde inşallah diğer markaları da üretir Greenlight. Ben başarılı buluyorum. Özellikle de Volkswagen Golf'leri çok iyi yapıyor ama panel vanları da güzel yapıyor. Gerçi Beetle'ları da güzel yapıyor. Yani hepsini güzel yapıyor. Arkadaşlar yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlara gelin. Hepinizi seviyorum. Kanalım inşallah daha da büyüyecek. Bunlar sizlerin sayesinde olacak. Yorumlarınız benim için önemli, değerli. Düşünceleriniz, fikirleriniz. Yine kutu açılışlarına devam edeceğim. Şunu da belirtmeliyim. Greenlight ile ilgili bazı kutu açılışlarını atıyorum. Bir günde 3-4 tane birden video çekiyorum. Belirli aralıklarla yayınlıyorum. Bazı önerileriniz, mesela bir videoda öneri mi yaptınız? Ertesi videoda belki onu uygulayamayabilirim ama gelecek daha sonraki videolarda yapabilirim. Beni takipte kalın. Kendinize iyi bakın.